Ya Pascal, ben sana Esin'i bu düşüncesinden vazgeçir dedim.
Efendim abi.
Vazgeçir dedim.
Ben kadınları vazgeçiremem ama iyi oyalarım.
Tamam işte bu benim istediğim bu. Hadi oyala o zaman. Oyala vazgeçsin bu iş.
Bak sen gidersen ben burada yapamam. Olanları unutalım bitsin. Ya ağzımdan çıkan iki söz için gemileri yakma.
Bora dün lafımı dinle diyordun. Bugün lafıma kulak asma diyorsun. Yarın ne diyeceksin peki?
Ama her şey aniden oldu. Ya sen geldiğinden beri olanların farkında mısın? Benim dengem bozuldu. Senin için çok endişelendim. İnan ki seni korumak için söyledim.
Peki. O zaman bana şunu söyle. Senin için ben mi önemliyim yoksa ilişkimiz mi önemli?
Her ikisi de tabii ki. Sen de çok önemlisin, ilişkimiz de.
Yani dün beni korumaya çalışıyordun. Bugün de ilişkimizi korumak istiyorsun, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Gerçek trajedi bu, biliyor musun? İnsanın korumak istediği şeyi kendi elleriyle yıkması. Ben sana bunu geri vermek için geldim.
Hayır hayır, geri verme. Sende kalsın Esin. Ayrılsak bile hatıra olarak kalsın.
Kalmasın Bora. Ben kötü hatıraları yanımda götürmek istemiyorum. Sana söylemiştim. Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Esin sana ne oldu? Bambaşka biri gibisin.
Bana ne olduğunu ben de bilmiyorum Bora. Ama haklısın. Kendimi gerçekten bambaşka biri gibi hissediyorum.
Çocuk gibi küsüp gidiyorsun Esin. Yanında aşık olduğum kadını da götürüyorsun.
Keşke dediğin gibi olsaydı. Keşke ben çocukluğumu da yanında alıp götüren küskün bir kadın olsaydım.
Neredesin kızım? Merak ettim seni.
Bora'yla beraberdim babaya.
Ee, nasıl geçti vakit?
İyi.
Sen neden uyumadın bu saate kadar? Beni mi bekledin?
Seni bekledim kızım. Bugün söylediklerin içime oturdu. Bak sana ne göstereceğim. Bak. Hatırladın mı?
Ay hatırladım.
İlkokula başladığın gün.
Ya.
Ya Haziran ayında tutturdun, kendine forma aldırdın. <laughs> İşte bu forma. Bütün bir yazda her gün giyip çıkardın, giyip çıkardın. Baba resmimi çek, baba resmimi çek. Çektim işte, o resimlerden biri bu.
Şey, dolaptan sürekli çıkarıp baktığımı hatırlıyorum böyle hevesle de fotoğraf çek dediğimi hatırlamıyorum hiç.
Hatırlamıyorsun. <laughs>
Baba bir şey soracağım. Benim annemle beraber hiç fotoğrafım yok mu?
Yok kızım.
Neden?
Bu albümde yok. O fotoğrafların hepsini annen hastaneye yatarken yanında götürdü kızım. Oh, öldükten sonra da o telaşeyle onları unuttuk biz hastanede. Sonra hep birlikte yazlığa gittik seninle ikimiz. Yazlıktan döndükten sonra İstanbul'a gelir gelmez ben hastaneye koştum, o fotoğrafların peşine düştüm. Aradım ama bulamadım. Onlar hastanede kaybolmuş kızım.
Anne niye gittin? Ben sensiz ne yaparım? Yapayalnız kaldım bu koca evde.
Baba sen annemin öldüğünü benden saklamış mıydın?
Maalesef kızım. Çünkü sen annene çok düşkündün. Devamlı anneni sayıklıyordun. Bana hep onu sorardın. Annem ne zaman gelecek? Annem ne zaman gelecek? Ben de senden sakladım. Üç ay sonra söyleyebildim ancak annenin öldüğünü.
Ben ne yaptım peki sen söyleyince?
Ne yapacaksın kızım? Ne yapacaktın? Bana kırıldın ama yanımda hiç ağlamadın. Hep böyle hassas ve gururluydun. Kaçıp giderdin benden. Uzaklarda kendi başına ağlardın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.